Evet, bugün Ağrı'da yoğun kar var. Bir de bu karlı havada yürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi dışarıya doğru çıkacağız. Gerçekten Mart'ın on dokuz olmasına rağmen bugün Ağrı'da çok kar yağdı. Gerçekten çok felaket bir kar yağışı var. Şimdi gelin dışarıya doğru beraber bir çıkalım. Ee, şu an on dokuz Mart iki bin yirmi iki Pazar günü yoğun bir kar var. Arka kapıyı açmaya çalışıyorum. Gerçekten açılması çok zor. Evet. Evet, her taraf kar. Ee, görebiliyorsunuz. Yoğun bir kar var. Her taraf karlı olmuş. Evet. Yoğun kar var. Biz yine yerimize gitmeye çalışacağız.